Dün Ankara'da bir kere daha bomba patladı. Onlarca insanımız öldü. Yüzlerce insan yaralı. Son beş ayda bu Ankara'da üçüncü patlama. Son bir yıldır Türkiye'nin her yerinde bombalar patlıyor. Yüzlerce, binlerce insan ölüyor. Yüzlerce insan yaralanıyor. Bu patlamalar A K P iktidarının savaş politikalarının sonucudur. Bu patlamalar A K P'nin iktidar kavgasının sonucudur. Bizler bugün burada katliamlara karşı ses çıkarmak için bir kere daha bir araya geldik. Bu ölümler dursun, katliamlar son bulsun diye bugün bir araya geldik. A K P'nin tarihi kanla, katliamlarla dolu. A K P iktidarını korumak için katliamlarına bugün de devam ediyor. Yarın da devam edecek.
Kaybetti. A K P hükümetinin içeride ve dışarıda uyguladığı savaş politikaları bu katliamların birinci sorumlusudur. Parklarda, bahçelerde, meydanlarda, mitinglerde ölüyoruz. Yarın öbür gün okulumuzda da ölecek miyiz diye düşünüyoruz artık. Artık kimsenin hiçbir yere gitmeye cesareti yok. Durakta otobüs bekleyenler ölüyor. Y G S sınavından çıkan gençler hiçbir suçu yokken A K P hükümetinin hesapları için can veriyor. Dün otuz dört insanımız öldü, yüz seksen sekiz vatandaşımız yaralandı. Biz bu katliamların hesabını çok iyi soracağız. Yakınlarını kaybedenler sizin iktidarınız da, sizin başkanlığınız da yerin dibine batsın diye istifade ediyor. Her şeyiniz yerin dibine batsın, insanlar hayatta kalsın. Hükümet istifa!
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Dün Ankara'da akşam saatlerinde Kızılay'da ard arda iki patlama gerçekleşti. Patlamalar sonucu otuz dört ölü, yüz seksen yaralı var. Bu Türkiye'de son dokuz ay içinde gerçekleşen altıncı patlama. Yüzlerce insanımız her gün yeni patlamalarda hayatını kaybediyor. Patlamalar eylemlerde, mitinglerde, duraklarda, parklarda, meydanlarda, her yerde oluyor. Yasak, yasalar devletin birinci görevini vatandaşların canını korumak olarak belirlerken biz parklarda ölüyoruz, otobüs beklerken ölüyoruz, yürürken ölüyoruz. Ülkenin hiçbir yerinde hiçbirimizin can güvenliği yok. Ülke tarihinde bu kadar sivilin öldüğü, bu kadar patlamanın olduğu bir dönem yaşanmamıştır. Reyhanlı, Suruç, Diyarbakır, Sultanahmet, on Ekim Ankara, on yedi Şubat Ankara, on üç Şubat, on, on üç Mart Ankara. Patlamaları birbirinden ayırmak için artık şehirlerin yanına tarih yazar olduk. Biz biliyoruz ki Türkiye bugün bu duruma kendiliğinden gelmedi. Ülkede her gün insanların ölmesine yol açan, halkın güvenliğini yok eden, hala utanmazca görev yapmaya devam eden devlet yetkililerinin içeride ve dışarıda uyguladığı savaş politikalarıdır. A K P hükümetinin ve sarayın içeride ve dışarıda savaşta ısrarı, başkanlık yoksa kaos var ısrarı bu duruma gelmemizin en, ki en büyük etkendir. Efkan Ala patlamanın üstüne kararlarımız doğrultusunda emin adımlarla ilerleyeceğiz diyerek yeni patlamaların, yeni ölüm, yeni öl-, yeni ölümlerin sinyalini vermekte, adeta can kayıplarının kendileri için hiçbir şey ifade etmediğini itiraf etmekte. Başkanlığınız da iktidarınız da yerin dibine batsın. Beş ayda üç.